Ay, sabah olmuş galiba. Saate bir bakayım. Okula gideceğim. Ay. Geç kalmadım değil mi ya kanka? Yok yok geç kalmadım. Hoca da birazdan gelir. Ha, tamam. Evet çocuklar merhaba. Oturun. Günaydın. Sağ ol. Sağ olun öğretmenim. Tamam. Şimdi telefonları toparlayın bakalım şu kutunun içine. Sırayla gelin. Aa, dersimiz matematik biliyorsunuz ki. Şimdi ben size şöyle fotokopiler dağıtmıştım. Ay, ne oluyor? Ay, ay anneciğim uyandın mı sen? Gel gel bakalım. <laughs> Gel gel anneciğim gel. Ay. Ay. Gel. Ay, sabah olmuş değil mi? Gel gel anneciğim. Hı. Anneciğim gel bakalım sen otur şöyle. Heh, bunu da iç şöyle. Heh. Tamam. Ay, elimi yüzüme bir yıkayayım hemen geliyorum tamam mı? Ay dün gece uyuyakalmışım. Makine falan da bitirmiş. Neyse. Sipariş geldi sanırım, bakayım hemen. Merhaba. Merhaba. Ee, siz sipariş etmiştiniz değil mi? Makarna ve balık. Evet evet ben sipariş ettim. Buyurun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Git tamam git yavrum git. <laughs> Okul mu bitti? E son dersi zaten birkaç dakika kalmıştı. Hı, neyse tamam hadi gel gidelim. Ay, şu gıcıklara bak ya. Ay sensin gıcık. Öf. Öf boş ver ya konuşmayalım bile. Bence de. Baba. Sonra işte ben de öyle dedim. Kız öyle yaptı. Evet. Bu annem evde değil mi? Evde de kızım ya. Misafir mi ne gelecekmiş? Aa kim gelecekmiş? Ya bilmiyorum sen tanımazsın. Bayağı annenin küçüklükten beri bir arkadaşı. Hmm. Hem kızı da varmış senin yaşında. Oynarsınız birlikte. Aa iyi. Ay misafir mi gelecek? Neyse ya kız benim yaşımdaymış. Oyun oynarız birlikte iyi olur. Hmm, üzerimi değiştireyim.
Kursa hazırlanmam lazım ya. Of. Ay o da dağıldı ama. Toparlayayım bu sefer. Şimdi annem çıldırır, misafir gelecek, oraları yeni temizledim falan filan der. En iyisi toparlayayım. Kızım seni bırakayım kursa dedim. Ee, e, tamam. Uyudu ya. Ay güneş sanki önüne geliyor çocuğun. Şu perdeyi kapatayım da gelmesin. Saat kaç olmuş bu arada? Ay akşam olmak üzere. Hemen yemekleri bitirmem lazım. Ay evet, yemekler hazır. E, eşinle kızın nerede? E, onlar da gelirler birazdan. Ay ben seni göremiyorum. Şöyle yer değiştirsek. Duru da geldi. Duru mu? Duru? Yasmin? A, kızlar siz tanışıyor musunuz? Aynı sınıftayız. Ve aynı giyinmişiz. Ne? Sen benim annemin bahsettiği arkadaşı o musun? Arkadaşının kızı sen misin? Sen misin nasıl benim annemin bahsettiği arkadaşının kızı? Aa! Kızlar ne oluyor? Siz tanışıyor muydunuz? Ee, evet. Aynı sınıftaydık. Aynı sınıftaydık evet. Hı hı. Aa ne güzel kız. <laughs> Değil mi değil mi? Çok iyi. Hı hı hı. Hı, öyle. Ay, geç kalmadın değil mi? Yok yok gel otur, biz de hemen başlamıştık. Kızlar kaynaştınız mı siz de? Evet kaynaştık. Hı hı. Ay tanışıyorlarmış meğersem önceden. Aa çok iyi. Sessizsiniz, konuşsanıza biraz. Hem tanışıyormuşsunuz. <laughs> Ee, isterseniz aşağı inin. Duru'nun odasına. Birlikte, ha Yasmin'ciğim birlikte orada oturun. İyi bir fikir. Ee, tamam anne biz aşağı iniyoruz. Ay güzel kaynaştılar gibi. Ay evet evet. Geldik. Burası mı senin odan? Evet burası. Güzelmiş. Ee, ne yapacağız yani, böyle oturacak mıyız, duracak mıyız? Üf, bir de aynı giyinmişiz. Öf çok meraklıydım sanki ben. İstiyorsan değiştir. Hiç uğraşamam. Ay.
Ya ben emin olamadım. Sanki bu çocukların arasında bir soğukluk var gibi. Değil mi, değil mi ya? Ya önceden tanışıyoruz dediler aslında. Samimi olmaları lazım. Bilmiyorum valla. Aynen ben de. Bir çağıralım biz onları. Birazcık birbirlerine alıştıralım bence. Bak o iyi fikir. Çocuklar, kızlar hadi gelin buraya yanımıza. Kızlar hadi gelin mi yanımıza buraya? Hadi gel. Geldik. Geldik. Kızlar şimdi bakın şuraya oturun. Burada oyun var, onu oynayın, olur mu? Ben bu oyunda iyiyim bu arada. Ben de çok iyiyim. Kaç kere oynadım. İyi deneyelim o zaman. Hadi bakalım. Ya bir şey diyeceğim. Böyle yaparak daha da birbirlerine düşürmüyor muyuz? Ay evet ya. Ya buldum buldum. Şimdi kızlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Siz ikiniz grup oluyorsunuz. Biz de amcanızla ikiniz grup oluyoruz. Heh bak çok güzel. Ee, yok iyiyiz ya. Yok yok böyle daha iyi kızım. Ben oyunun C D'sini getireyim. Heh, şimdi oldu bence. Evet evet. Hı. Hadi bakalım. Oyun başlıyor. Hadi hadi sağ sağ. Tamam dur bekle deniyorum. İşe yaradı gerçekten. Evet evet evet. Neyse gel biz de bardakları götürelim. Ay bebek ağlıyor. Ben gidip ona bakayım. Ay gel gel anneciğim gel gel. Piş, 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 piş. Gel gel. Piş, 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 piş. Hadi hadi. Yes. Çak. Neyse tamam hadi şimdi e, anneniz falan gelir. Çay falan içeriz biz. Siz geçin odanıza. Odaya işte. Tamam. Tamam. Ödev. Ödevlerin hiçbirini yapmadım.
Ben de yapmadım. Ne yapacağız? Ay, yarın İngilizceci çok kızacak. Dur şimdi yapalım. Aa, ben yanımda bir şey getirmedim ki. Şöyle yapalım. Ben sana defterimden kağıt koparayım. Hoca kabul etmezse de durumu anlatırız. Tamam. Hatta bak hiç kullanmadığım bir defterim var. Al buna sen yaz. Bunu ben kullanayım. Teşekkür ederim. Ne demek? Şimdi, Ödev aşırı iyi oldu bu arada. Kesinlikle. Şey, ya ben başta öyle kötü davrandığım için özür dilerim. Ya ne özrü, asıl ben özür dilerim. Seni tam tanımadan öyle sinir oldum işte. E, Ben de ben de aynen öyle işte. Ama keşke tanısaymışım. Gerçekten çok kafa dengi bir insansın. Sen de öyle. Efendim anne. Kızım hadi kalkıyoruz. Gel hazırlan. Anne ya ama daha yeni. Ne oldu kızım hadi. Ama anne. Biraz daha dursak. Kızım hadi ama geç oldu artık. Ya durun isterseniz. Ya geç oldu ya o yüzden. Ya lütfen. Sema abla lütfen Ece bu gecelik kalsa olur mu? Sadece bu gecelik. Ay bilemedim ki şimdi. Pelincim ya kalsın tabii canım. Zaten yarın okula gidecekler. Aynısında değil mi? Bunlar birlikte giderler. Ama bak bir gece tamam mı? Tamam anne teşekkür ederim. Tamam hadi o zaman biz gidelim bari. E, tamam. E, kıyafet falan. E, ben veririm. Peki madem. Kızlar biz e, yat, yatmaya gidiyoruz. Siz de çok fazla geç olmadan yatın. Çünkü yarın sabah okula gideceksiniz, tamam mı? Tamam anne merak etme yatarız biz. E, yatağı kurarsın arkadaşına. Biliyorsun zaten. Tamam tamam kurarım. Hadi iyi geceler. İyi geceler çocuklar. İyi geceler. Annenler haklı. Biz de yatalım geç olmadan. Tamam o zaman bekle çantamı hazırlayalım öyle yatalım. Ama benim çantam yok. Okula ne götüreceğim? Aa bir dakika dur bekle. Benim çantam vardı bir tane.
Geç olmadan yatalım biz de. Evet evet bence de. İyi geceler. İyi geceler. Yarın işe geçerken bırakırsın çocukları. Ay piş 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 piş. Uyudum. Bırakırım bırakırım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ay, ay geç kaldık zannettim. Ben de ya. Hı? Hı? Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, ne oluyor? Ee, bir şey oldu yok. Evet, ne olmuş ki? Ya nasıl ya? Sizin aranız bozuk, birbirine sinir olan insanlar değil miydiniz? Ee, yanlış tanışmışız. Ee, evet. Öyle olsun Duru. E, ne yap- ne yaptım şimdi ben? Öyle olsun Ece, tamam mı? Öyle olsun. Biz ne yaptık ki? Anlamadım. Evet çocuklar, yerlerinize oturun bakalım. Dersimiz edebiyat. Edebi dilin önemini anlayacağız. Evet hocam. Ya bunlar niye bize böyle bakıyor? Nasıl bakıyor? Arkanı dön bak. Ay, sanki kötü bir şey yaptık ya. Bence kıskandılar. Yani başka açıklaması olamaz. Konuşmayalım lütfen.